Ey eşine şiddet uygulayan erkekler! Bu sözlerimi iyi dinleyin. Erkekliğinize güvenip, gücünüze güvenip eşinizi dövüyorsunuz, öyle mi? Onu koruyan yok sanıyorsunuz, değil mi? Ama emin olun, o hanımların da Rabbi var. Ve yarın ahirette belki bir karınca bile hakkını bizde alacak ya, o dövdüğünüz hanımlar sizden hakkınızı çatır çatır alacaklar. Belki de o hanımınıza uygulamış olduğunuz şiddetten dolayı cennete gidemeyeceksiniz. Ey Müslüman kardeşim, sevmek varken dövmek niye? Güzelce onu hoş tutmak varken hor görmek niye? Onlar size Allah'ın bir emaneti. Rabbim sevebilmek nasip eylesin. Hanım kardeşlerimize de inşallah kendini sevdirmek nasip eylesin. Kavgayı değil, sevgiyi hayatımıza geçirelim.